Bu geleneğimizi biz ne yapacağız? Her ne kadar kendimize güvensek bile değerli kardeşlerim, bu güzel adeti yaşatmaya devam edeceğiz. Bizler kar bir nimettir. Değil mi? Kar bir nimettir. Böyle bir nimeti teneffüs ediyoruz. Rabbim bu güzel nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin bize.
Amin.
Cenab-ı Hak ahirete irtihal eden başta Sermet hocamız olmak üzere bütün geçmişlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin. Merhum hocamızı mümin muvahhid olduğuna, Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederim.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Lütfen helal edin. Helal olsun. Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Ruhu için El Fatiha.
Allah için namaza, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selama, cenaze için duaya, cenaze namazı için bugün hazır olan İmam-ı Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve kâffe ehli iman vel İslam ervahı için. Aramızdan ayrılan merhum Sermet hocamızın ruhu için ve bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.